Arkadaşlar, Manyak Kuzenler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün size 5 sinir bozucu kardeşler videosuyla karşınızdayız. İsterseniz hemen başlayalım. Ay, bari aldım. Bari açayım. Kardeşim bir tanecik ister misin? Yani hepsi ben yemem. Demek ki sen yiyemiyormuşsun. Hepsi may may. Ya hepsini yiyemiyorum tamam ama yine de yiyorum. Aldı kaçtı bile. Belki basıyorum. Gel buraya. Ablacığım lütfen birazcık ben oynayayım birazcık. Ya da çok oynayayım. Olur mu ablacığım? Veremem çünkü sen mesajlarımı okursun. Daha okumayı bilmiyorum ama yani biraz becermeye çalışırsın belki. Senden ne yapacak belli olmaz. Vermiyorum. Anneme söyleyeyim. Al tamam al ya. Ya çok susadım. Su içmeye gideyim bari. Tabletle burada dursun. Şifreyi biliyor mu ki yani? Kardeşim de gelirse şifreyi bilmiyor. Yani şifreyi değiştirdim için bulamaz. Ben gideyim su içmeye. Ablam gitmiş. Şimdi hemen tabletine bakayım. Ay. Bir tane okuyacağım. Şifresi bu değil miydi ya? Ne yapıyorsun burada ya? Zaten okuyamadım abla şifreyi değiştirmişsin yani. Al ya al al. Şuradan. Allah'ım ya. Ay şifremi de bulamadı yazık. Şifrem. Şimdi duyarsa. Kulakları maşallah çok keskin. Şimdi dişimden konuşmamı da duyarsa. Yani almadı sonuçta, okuyamadı. Ya ben artık ablam gibi giymek istiyorum yani. Benim giysilerim çok çocukça. Onun giysilerine bakayım. Onun giysilerine bak. Çok güzelmiş. Ama giysem çok güzel bunu.
Çok kızar bana ya. Ben gideyim en azından. Ama çok özeniyorum ya. Bir tanesi mesela herhalde bir şey. Şu hırkası harika ya. Şuna giyeyim bari. Hırkası harika. Hemen şunu giyeyim de görmesin. Çok zeki. Çok güzel oldu. Ya ne yapıyorsun? Git şuradan.
Sen git.
Evet arkadaşlar, az önce sen git dedi. Rezil oldum. Evet, maalesef bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Kanalımızda da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.